En büyük kripto para birimlerinden biri olan Shiba Inu, S H I B, küçük traderlar arasında giderek daha popüler hale geliyor. Buenos Aires'in Atlantik kıyısında yer alan Santa Clara del Mar'da bulunan Arjantinli bir emlak ajansı olan Candoli Propiedades, artık bir ödeme yöntemi olarak Japon köpek ırkından ilham alan tokeni kabul ettiğini duyurdu. Emlak ajansı Candoli Propiedades müşterileri artık Shiba Inu, S H I B varlıklarını mülk satın almak veya kiralamak için kullanabilecekler. Aynı gün içinde taze meyve ve sebze satan İspanyol mağazası El Corte Mijo'da Dogecoin rakibi S H I B'e destek verdi. Trader benimsenmesindeki artış, Shiba Inu'nun S H I B bu ayın başlarında başka bir büyük ralli yaşamasından sonra geldi. S H I B ayrıca bir dizi borsa ve trade platformunda listelenmeye başlandı. En son trade platformlarından Robinhood'un rakibi Public nokta com, Dogecoin katilini listeledi. Yine de Shiba Inu, Nasdaq gibi büyük şirketlerle çekişmeyi henüz kazanmış değil. En büyük meme coin olan Dogecoin, Doge, bu yıl benimseme açısından önemli adımlar attı ve büyük markalar Tesla C E O'su Elon Musk'ın lanse ettiği kripto para birimini kucakladı. A M C C E O'su Adam Aron kısa süre önce dünyanın en büyük film zincirinin iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde Doge'ye destek vereceğini duyurdu.